Levrek.
Tarhanalı levrek. 2 adet fileto levrek, 1,5 su bardağı toz tarhana, 1 su bardağı un, 2 adet yumurta, 1 çorba kaşığı zerdeçal, tuz. Sosu için 5 yemek kaşığı krema, 1 yemek kaşığı kapari. Tarhanadan biz bir çorba biliriz, başka da bir şey bilmeyiz. Son zamanlarda böyle panelerde falan çok kullanıyorlar.
Bir. Evet.
Bence de müthiş bir şey. Siz bunları keserken ben bana söylediğiniz doğrultuda ilerleyeceğim.
Tamam. Biz bunları kılçığını ve derisini aldık.
Evet.
Her yerden, bütün balıkçılardan bunu bulabiliriz. Şöyle sadece ve sadece şu uç derisini bir alıyoruz ve ikiye bölüyoruz levreklerimizi. Zerdeçal da zaten biraz koydun. Biraz böyle doğal tuz.
Hı hı. Tuz.
Ondan sonra hafif bir suyla açıyoruz. Bildiğimiz tempura gibi ya da evlerde yaparız ya böyle kabak kızartması.
Hı hı.
Hani un, yumurta falan. Açıyoruz. Çok az, yeterli bence. Çok az daha Nursel'ciğim. <laughs>
Bak güzel bir asistanım. Böyle lank diye dökmedim suyu yani.
Vallahi sen var ya, çok önemli bir şey. Biraz daha efendim.
Dikkatinizi çekerim.
Dikkat ediyorsan balığı bıraktım buradayım çünkü o önemli şeyi kaplayacağız balığımızı.
Önemli. İyi sanki. Ha?
Aynen.
Şöyle bir bakın.
Bence de iyi. Bakayım şöyle.
Siz bakın.
Az daha açabiliriz belki.
Olur.
Çok az.
Yumurta da katacaksınız.
Aynen. Şimdi iki tekte yumurta, iki adet de yumurtayı şey yapacağız. Bu arada ben diğer balığımı da halledeyim. Şöyle. Onu da kestim. Bize şu an 4 parça yeter. Sana bereketli balık getirdik. Getirmedik. Yani balıklarımız bereketli.
Tam zamanı ve hani hakikaten balık yememiz gerekiyor. Kadınların özellikle çok faydalı. Cildimize falan çok yarıyor. Aklınızda olsun.
Efendim bu böyle. Ben bir tane tabağa ihtiyacım var.
Nasıl? Ne yapmak için?
Boş porselen. Şuradan da alabilirim ben.
Bunu geniş bir şey koymak için.
Evet. Çünkü artık kaplayacağım. Sonra kızartacağım.
Şöyle iyi mi?
Aynen. Çok iyi. Şimdi bu aşamada bunu iyice çırptık.
Evet.
Hazır.
Bulayıp kızartıyoruz. Doğru mu?
Aynen. Şimdi hafif unlayacağım. Aynen dedim ya, kabak.
Özür dilerim. Un katacaktınız, unuttuk.
Yok, bunun içinde un var.
Gerek yok.
Bu kaplamak için.
Tamam.
Şöyle 4 parça. Çünkü o zaman bu tabaka oluşturuyor. Tarhana biliyorsun biraz akıcı olunca. Buradaki sosu aynen midyede de kullanabiliriz. Ondan sonra yani kılçıksız hale getirip karideste de çok güzel oluyor mesela.
Midyeyi böyle nereden alırsak iyi olur ya. Ben midye çok seviyorum aslında ama böyle hani her yerde yiyemiyorsun. Pis oluyor ya böyle.
Tabi kum midyesi genelde iyidir.
Nereden hani böyle balıkçılar mı onu güzel verir
Ya bizim şeyde şöyle, biz genelde profesyonel balıkçılara gidiyoruz.
gidiyorsunuz?
Ama son dönemde marketlerde de şey güzel yani.
Hı hı.
Şimdi bunu kaplıyorum güzel böyle.
Bu da böyle hazır. Şimdi kızartacağız bunları.
Kızartmaya geçiyoruz.
Bu esnada da Nursel'cim bunun üzerine ben çok küçük bir sos yapıyorum.
Tamam.
Ha, istenirse yapılmayabilir. Ne yapacağım ben bunda? Bunu kızarttıktan sonra hemen bir limon, hemen çok az bir kremayla kapari üzerine dökeceğim. Şimdi burada bir sertlik var.
Olur. Aynı tavada mı? Onun sosundan mı faydalanacaksın?
Hayır.
Başka tavada.
Küçücük bir tavada hemen kremayla kapariyi şey yapacağım.
Tamam. Tava çok kızgın bu arada.
Biraz yağı bol koydum. Şöyle bir deneyelim. Biz bu denemeyi de biliyorsun şöyle yapıyoruz. Yok, daha kıvama gelmemiş. Şimdi buna sos koymamızın şeyi de tarhana tabii biraz biliyorsun ağır yani araması. Şimdi Türkiye'de 45 çeşit tarhana var.
Evet.
Bu baharatlı olanı ve toz halde olanı. Bunu kızarttıktan sonra böyle krema, kapari hemen küçük bir sos yapacağız. Kolay da yani.
Krema biraz dengeleyici oluyor değil mi? Böyle şey görüntü olarak da tat olarak da dengeliyor.
Dengeleyici oluyor. Kolay bir yemek. Yani hemen yapılabilir bir yemek. Hemen ben bunları atıyorum. Of of. Şu bakabilir misin bir? Şu aramaya şöyle bir aramaya bakar mısın?
Gerçekten çok çıtır çıtır böyle inanılmaz bir
Vay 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 vay.
müthiş müthiş oldu. Bir tanesini hemen patlatayım mı?
İyi olur. Harika oldu.
Karnım da bir acıktı.
Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Nursel'cim ben bu arada hemen şu kaparıyla kremayı karıştırayım mı?
Olur.
Tamam.
Sana dördü de lazım değildir.
Yok. İki tanesi lazım. Bu hemen kremamız. Şu arada hemen limonlarımızı ben bir karamelize ediyorum.
Şimdi ben bir daha keseceğim çünkü şu sesi ya da Harun o efekti mi görür?
Almamız lazım.
Bak şey o kadar güzel ki. Bak resmen bir şey oluşturmuşsun etrafında.
Of. Çıtır çıtır evet.
İçi sulu kalacak, dışı çıtır olacak. Ağzım sulandı anlatırken. Çok sıcak.
Yandın mı?
Konuşamadım mı? Çok güzel. Muhteşem. Vallahi eline sağlık.
Evet. Kapari atıyorum biraz.
Hı hı.
Bu da kapari meyvesi de böyle turşusunu kullanıyorum ben genelde.
Bunları böyle deniyor musun? Yani krema ile kaparayı birleştirmek ne alaka mesela?
Şöyle bu biraz da şeydir ama yani krema ve kapari çok Fransız mutfağında klasikleşmiş bir şeydir.
Hı hı.
Ve lezzetli bir şeydir. Bu arada limonları da karamelize ettim. Şimdi yine hemen aynı tavada bir hareket daha yapacağım.
Şimdi o yüzden ben o tavayı açtım size.
Nursel'cim bir şunu yapacağım. Rokaları böyle atıp çekeceğim.
Hı hı. Tamam.
Bu da bizim yemeğimizin aslında tabanını oluşturacak bir garnitür. Normalde biz bunu ılık da veriyoruz. Limonlar da hazır. Çünkü bu rokadan da böyle çok hafif bir aroma alınacak. Hepsini aslında aynı anda halletmiş olacağız.
Rokalar bu kadar. Hemen bunu sunum tabağıma alıyorum. En sonda şeyimiz de hazır zaten. Çektirdik. Kaparimiz.
Onu sunumda döksen olur mu?
Olur.
Şey olmasın, böyle kalıplaşmasın.
Aynen. Bu da hazır.
Kapatalım altlarını. O da kapalı. Tamamdır. Muhteşem bir tarif. Ya, eğer bana güveniyorsanız mutlaka tadına bakmak isteyeceksinizdir. Yapın. Herkesin evinde tarhanası var. Ben de bana o kadar çok hediye geliyor ki. Ne yapacağımı şaşırdım o kadar tarhanayı dedim.
Tarhanalar işte.
Gideyim dedim, pazarda satayım bari. Bak bir çözüm getirdim bana.